ASİDEF'ten Aşık Veysel'e Vefa Konseri. ASİDEF olarak önemli etkinlikler yapmayı hedefliyoruz dedi. ASİDEF Başkanı Ünsal Artur bu açıklamaları yaptı sevgili izleyenlerimiz ve hemen haberimizin detaylarını paylaşıyoruz. Ankara Sivaslı Dernekler Federasyonu Başkanı Ünsal Artur, Aşık Veysel'i ulusal ve uluslararası bir platformda tanıtmaya çalışacağız diyerek yapılacak olan Aşık Veysel'e Vefa Konseri hakkında şu açıklamaları yaptı. Bildiğiniz üzere sevgili izleyenlerimiz, dünyaca ünlü halk ozanımız Aşık Veysel Şatıroğlu kırk dokuzuncu yılında anılıyor ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü Devlet Halk Müziği Korosu işte bu güzel konserde birbirinden güzel Aşık Veysel türkülerini seslendirecekler ve işte ASİDEF olarak da bu işi koordine ediyorlar. ASİDEF Aşık Veysel'e Vefa konserini Ankara'da yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde saat on dokuz otuzda Ankara Resim ve Heykel Müzesi Türk Ocağı Salonu'nda bu konser gerçekleşecek. Gitmek isteyenlere efendim, bu güzel etkinlikte bulunmak isteyenlere biz de Medya Net olarak bu çağrıyı yapıyoruz ve işte ASİDEF Başkanı Ünsal Artur'un açıklamalarını sizlerle paylaşıyoruz.
Saygıdeğer Sivaslı hemşerilerim, Anadolu coğrafyasının yetiştirdiği en önemli halk ozanlarından birisi olan Aşık Veysel Şatıroğlu'nun aramızdan ayrılışının kırk dokuzuncu yılı dolayısıyla Kültür Bakanlığı ile birlikte yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde saat on dokuz otuzda Ankara Resim ve Heykel Müzesi'nde Aşık Veysel'e Vefa adlı bir konser düzenliyoruz. Bildiğiniz gibi kısa adı ASİDEF olan Ankara Sivaslı Dernekler Federasyonu'nun organizasyonu ile gerçekleştirilecek etkinlikte Aşık Veysel'i ulusal ve uluslararası platformda tanıtmaya çalışacağız. Bir taraftan Ankara Devlet Halk Müziği Korosu'nda görevli Sivaslı ses sanatçılarımız Nilgün Kızılcı, Pelin Karakuş, Ertan Çıngı ve Aşık Veysel'in torunu Hayrettin Süzer, ozanımızın türkülerini icra edecekler. Diğer taraftan halk müziğimize ve halk kültürümüze damgasını vuran Türk Halk Müziği ses sanatçılarımız Kubilay Dökmetaş ve Aşık Veysel Derneği Başkanımız Mustafa Özarslan da Aşık Veysel'imizi türkülerimizle yaşatmaya çalışacaklar. Bir diğer hususu daha belirtmek istiyorum. Bilindiği üzere aramızdan ayrılışının ellinci yılına tekabül eden iki bin yirmi üç yılı UNESCO konferansında alınan bir kararla Aşık Veysel Yılı olarak ilan edilmiştir.
Başta UNESCO Milli Komitesi olmak üzere bu kararın alınmasında katkısı bulunan tüm kesimlere teşekkür ediyoruz. Bugünden başlayarak iki bin yirmi üç Aşık Veysel yılında ASİDEF olarak önemli etkinlikler yapmayı tarihi bir sorumluluk olarak değerlendiriyoruz.
Artur'u duydunuz efendim. ASİDEF olarak önemli etkinlikler yapmayı hedefliyoruz dedi ki özellikle biliyorsunuz gelecek yıl sevgili izleyenlerimiz Aşık Veysel'in ellinci yılı anma etkinlikleri yapılacak ve tabii bu e, tüm Türkiye genelinde iki bin yirmi üç Aşık Veysel yılı olarak şimdiden bunun hazırlıklarında yapıldığını özellikle ifade etti. E, ASİDEF olarak Ankara'da gerçekleştirecekleri bu etkinliğe de Aşık Veysel'e Vefa konserine de herkesi davet etti. Biz de Ankara'da yaşayanları, Ankara'da efendim bu güzel konsere gitmek isteyenleri ne yapıyoruz? İşte ASİDEF'in bu etkinliğine herkesi davet ediyoruz. Medya Net olarak da haberleri gündemde sizlerle böylece paylaşıyoruz.